Bunlar çeri domatesi.
Oo, biberler kocaman olmuş abi.
Evet.
Baksana.
Gördüğünüz gibi. Ah. Yeter.
Salatalık da iki tane mi?
Arkadaşlar salatalıklarımız gördüğünüz gibi. Bu tohumluk mu kalacak Esen büyük olan?
İlk çıkan evet tohumluk kalsın.
Tamam. Şöyle körpelerden alalım. Kaç tane alayım?
Sen de kendine al. Var mı ki başka?
Var dolu ya.
Aa, altları, <laughs> altları göremiyorum.
Esen kıyamıyor yemeğe. <laughs> Baksana her yerde.
Aa, süper.
Her yerde, her yerde.
Al o zaman bir iki tane daha.
Oh oh.
Hazine çıktı alttan. <laughs>
Dolu ya. Buralar hep salatalık.
O da tohumluk.
Herkese merhaba.
Merhabalar.
Evet, bugün yine kampa gidiyoruz arkadaşlar. Çok güzel bir gün.
Evet, hava çok sıcak. Seramızdan yetiştirdiğimiz sebzelerimizi topladık. Bunları da kampa götüreceğiz. Orada yiyeceğiz.
Evet. Al.
Rahat mısın şanslı?
Haydi gidelim. Hayır, orada orada kalıyoruz. Hayır, şanslı orada.
Hayır, orası benim yerim.
Tam burada burada. Orası annenin yeri.
<laughs>
Hadi. Hadi gidelim.
Hadi. Oo, suyun dibi görünüyor baksana.
Aferin benim oğluma ya. Fok balığı ya bu. Bu fok balığı, fok. Gel şans. Şans gel. Gel. Aferin benim oğluma.
Şanslı, biz yemek alıp geliyoruz.
Şans bekle orada.
<laughs> Mama alacağız sana, mama tutacağız, tamam.
Bekle oğlum. Aferin benim oğlum. Bekle. Bekle. Bak orada, bak eşyaları orada. Bir yere gitmiyoruz, tamam mı? Şanslı biz geleceğiz oğlum ya. Bekle. Hayır bekle. Hayır. Hayır oğlum hayır. Hayır.
Buradayız, buradayız oğlum.
Aferin benim oğlum. Korkma oğlum, biz seni bırakır mıyız hiç ya? Bize güven. Biz seni hayatta bırakmayız, tamam mı? Hiç merak etme. Canım benim. Seni çok seviyoruz ya. Olmadı. Şanslı bizi bırakmıyor.
Şanslı da alacağız. <laughs>
Oğlum pervane var arkada. Hadi tamam, hadi kıyıya. Tamam. Evet, şanslı bizi bırakmadı arkadaşlar.
Şurada balık tutacağız oğlum.
Yapacak bir şey yok.
<laughs> Çok fenasın sen, çok fenasın. Tamam.
Ama ufak bir şey belli. Balon. Aa yok.
Ya yok, hepsi.
Hani balon?
Ay hepsi diyorum. <laughs> Hani.
Hani balon? Oo, çok güzel.
Evet, Tarık büyük balıklar peşinde. İğnesini ve yemini görüyorsunuz. Bakalım bugün kendine çok güveniyor.
Allah gidiyor olta.
Yok, bu sefer yok. Yora yora çıkaracağız sen.
Aynen, acele etme.
Bak şimdi. Bu sefer alacağım seni. Hiç şansın yok. Bu sefer alacağım.
Aman Allah'ım kocaman. Ayağa getirme Tarık. Hiç bu kadar büyük görmedim balon balığı.
Oo, çok bayağı büyük Hasan.
Bu ne? Pense var altta. Parmağına dikkat et.
Dur oğlum dur. Dur. Bayağı büyük. Evet. Sen bir hani balığı çekti. Ama güzel. Fena değil.
Evet, oltalarımızı topladık. İnanılmaz çok balon balığı var. Habire balon balığı çektik. O yüzden de zannediyorum balon balığından dolayı burada çok fazla balık yok.
Birçok yeri denedik. Şu ilerlere falan da gittik. Hep balon balığı vardı.
Evet, çok yer değiştirdik ama balon balığından balık yok bu koylarda. İki tane çok derinde hani balığıydı değil mi? Hani balığı tuttuk. Yanımızda Allah'tan her zamanki gibi benim tedbirli olduğum için <laughs> yanıma aldığım bir şeyler var. Şimdi gidip onları yapacağız.
Evet. Hadi gidelim.
Tavuk ciğer yapıyoruz. Tavuk ciğeri Tarık ilk bana yapalım tavuk ciğer alalım dediğinde dedim ki hayır, hayatta yemem ben tavuk ciğer. Sonra dur sen bana bırak dedi. Bir tavuk ciğeri yaptı var ya. Ya inanamazsınız, o kadar lezzetli oldu ki. Şimdi bugün de tavuk ciğer yapıyoruz.
O şanslı. Kral şanslı ya. Bak. Mama yapıyoruz sana.
Buraya getirelim.
Şanslı. Evet, şanslı çok ciddi Esan.
Şanslı hava kararmaya başlıyor ya. Deniz tribe girdi.
Evet, denize doğru bakıyor. Denize doğru bakıyor.
Geçen geldiğimizde şanslı sabaha kadar uyumadı.
Hı, eşek arıları geldi Esan.
Bir ışık, bir ışık görüyor denizde. Hemen başlıyor havlamaya. Hatta ikisi yan yana sığar. İkisi yan yana sığar.
Olur.
Olur değil mi?
Hı.
Sana bir bana. Günaydın şanslı.
Su çok güzel ya.
Evet, çok güzel. Sabah girdik şu an.
Şanslı bekçi şanslı.
Aferin şanslıya.
Atla buraya.
Yerin hazır. Evet, şu çöpümüzü de alalım. Evet, deniz açıkta çok coştuğu için bir önceki geldiğimiz koya sığındık.
Evet, buralar sakin.
Evet, burası dalgasız. Bulunduğumuz koyda telefon çekmediği için hava durumuna bakamadık. Dün baktığımızda aslında güzel gösteriyordu ama tabii değişebiliyor.
Hı hı.
Burası da çok güzel. Bir önceki geldiğimiz yer. İlk geldiğimiz yer değil mi burası?
Aha, ilk geldim. İlk kamp yaptım.
Evet, benim suyuna hayran kaldım. Evet, şimdi tekrar hava durumuna bakacağız. Ona göre eve döneceğiz. Biraz buradayız. Şanslı diyor, nereye geldik acaba? İyi, burada gölge var, yatsın orada işte.
Bakalım dolapta ne var?
Ne kaldı?
Sandviç var Hasan.
Sandviçimiz var, onu yiyebiliriz.
Hmm.
Buzluydu o, çözülmüştür.
Senin yaptığın yoğurttan değil mi?
Tabii ki ev yoğurdu.
Yalnız burası harika ya.
Sonra da sana kahve yapayım.
Olur. Şanslı. Gel.
Üç tane var. Biri onun, biri senin, biri benim.
Tamam. Gel oğlum. Al. Al. Gel. Mama.
Şans taşlarına.
Taşlardan değil, hamlık var. Dün çok yüzdü ya.
Kıyamam ya.
Hamlamış. Aferin oğlum.
Dün bütün gün yüzdü.
Niye yemiyorsun ya? Yemiyorum.
O hazır şeyleri sevmiyor. Ekmek hazır ya. Ha, yedi.
Ben yiyorum ya. Bak.
İç oğlum. O da geliyor. <laughs> Evet arkadaşlar. Bu bölge uçuşa yasak bir bölge. Drone uçuramıyoruz burada. Ee, şuranın hemen arka tarafı havaalanı. Şu tepenin arka tarafı havaalanı. O yüzden tepeye çıktım görüntü alayım diye. Burada bir tane çadır buldum. Şöyle göstereyim. Biraz inceledim. İçinden çıkanlara baktım. Şunlar hep içinden çıkmış. Daha önce zaten başkaları da gelip bulmuşlar herhalde bu çadırı. Ama kaldırmamışlar. Yani. Esen! Esen! Esen koş! Çadır buldum. <laughs> Ama çıkamazsın sen buraya. Çok dik. Esen! Buradayım burada. Şuraya bakar mısınız? Birazdan şu ileriden göstereceğim. Esen bak buradayım ben. Çadır buldum diyorum, çadır. Ya çadır buldum diyorum. İyiyim ya. Allah Allah. <laughs> İyi misin diyor. Demişler buraya.
Ne işi var burada?
Defineciler. Definecilerin çadırı.
Şansı gelme.
Şanslı hayır. Definecilerin çadırı herhalde kaçıp gitmişler. Sahil güvenlik falan geldiyse veya
Şansı gelme.
bir yerden bir şey haber geldiyse kaçmışlar. Büyük ihtimalle. Ama bırakıp gitmişler.
Ay, ay ödüm koptu, sana bir şey oldu.
Şey var ya, testere var. Ya yok Hasan. Şuradan manzara alacaktım da. Buradan bu tarafa baktım. Mavi bir şey var. Bak ayakkabı var burada. Bir tane gerçi bu buranın değildir de yırtık pırtık. Bir tane şöyle matkap gibi bir şey var. Herhalde kaya delmek için. Testere var. Ondan sonra içinde şarap şişesi var Esen. Konserve var. Ondan sonra öyle bu kadar. Ha şurada bir şey daha var. O neymiş?
Ay elleme.
Bir zamanlar kolaymış herhalde. Ya da benzin mi bu ya? Yok. Ne ki bu? Bir koklayayım mı?
Hayır.
Ha?
Açma açma.
Ya sen burası ne kadar ürkütücü ya.
Nasıl kalmış burada? Kim kalmış?
Buralarda herhalde çalışma yapmışlar Esen.
Ay.
Şanslı da geliyor. <laughs> Şanslı sen nasıl çıktın?
Ne yaptın? Nasıl çıktın?
Nasıl incen oğlum ya?
Yalnız her yer çöp içinde.
Hmm.
Şuraya bak.
Bak şuralarda büyük ihtimalle bir arama yapmışlar. Ha, kola değil o ya. Onun içinde başka bir şey var. Kok koklamak lazım.
Aman ne koklayacağım, dur şunu.
Ha, ha bak. Aynen Esen bak buralarda. Buraları hep delmişler ha.
Kırmışlar mı?
Ha.
Evet, kırılmış gibi Tarık.
Hmm. Ya şuraları hep kırmışlar işte. Bak hep şuralar kırık. Adamlar defineyi buldular herhalde.
Aslı kokla bakayım neredeler?
Şanslı başka define var mı? Bak bakalım. <laughs> Hadi sen şunları toplayalım gidelim.
Yalnız ürktüm ben, gidelim.
Gidelim bence de.
Ay, düşeceğim.
He poşet. Poşete gerek yok ya. Şunun için atalım.
Çadırın içine mi?
Ha. Çadırın sahibi yoktur herhalde sen. Atalım gitsin. Ha?
Ya buradan inip bir daha poşet almak çok zor.
Bence de. İçine dolduralım çor çöpü.
Ay.
Hmm.
Toplayalım bence de, doğayı pisletiyor baksana.
Hmm. Leş gibi baksana şuraya bak.
Herkes onu düşünse keşke.
Ha şunun içindekini ben merak ettim ya.
Ne o?
Bu ne ki? Koklayayım mı bu?
Tarık bir de bayıltıcı bir şeyse koklar bayılırsam burada indiremem seni aşağı.
Ya, bu ne ya?
Diyorum sana koklama diye.
Bildiğin zehir. Bir şey eritmek için mi kullanıyorlar acaba bunu? Hı?
Öyle olsa plastiği de eritmez mi?
Plastiği eritmez. Plastiği eritmeyen şey demiri eritiyor sen. Elimi kestim ya.
Çabuk da aşağıda batik olma.
Şanslı yattı oraya. Ben ineyim de. Şanslıyı da almamız lazım.
Gel şans.
Buradan.
Buradan değil, buradan değil. Arkadan, arkadan. Evet, şu manzarayı gösteriyorum.
Bu taraftan.
Şaşko. Şanslı. Gel.
Hadi gidelim.
Korkuyor musun? <laughs>
Gidelim ya.
Yok ya, niye gidiyoruz erken? Gideriz.
Olsun, gidelim.
Gideriz, gideriz. Bak şu karga var ya, ben bayağı da tepemize böyle şey. Bak duyuyor musun? Büyük kargalar var, şu kadar ha. Nerede o?
Ta tepede.
Ha, ne geldi?
Hadi gidelim. Şunları poşete koyalım. Çöp poşetini.
Çöp poşeti var mı çöp? Şöyle atalım ön tarafa. Bunu nasıl çalıştırmışlar ki? Ha, jeneratör.
Oraya nasıl çıkarmışlar jeneratörü?
Herhalde jeneratör çalışıyor. Bayağı.
Evet, evimize geldik. Her şey yolunda.
Evet, çok
Tavuklarımız Odi gayet iyiler. Komşumuz iyi bakmış sağ olsun.
evet, çok güzel bir gün geçirdik. Harikaydı. Görüşürüz bir dahaki videoda arkadaşlar.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Teşekkürler.